Et yiyen ya da etobur terimi daha çok hayvanlar için kullanılsa da etle beslendiği bilinen altı yüz otuz kadar bitki çeşidi var. Bu bitkilerin neden böcek yiyerek hayatta kalma çabası gösterdikleri merak konusudur. Ancak bu bitkiler çoğunlukla fakir topraklar üzerinde yaşarlar. Yaşadıkları ortamdan alamadıkları azotu yakaladıkları böceğin proteinini sindirerek kullanırlar. Etobur bitkiler böcek avlamadan da yaşayabilirlerse de gelişimleri çok yavaş olur ve hayatta kalmaları zorlaşır. Bitkilerdeki bu hareket bilinçli değildir. Tamamen turgor prensibi olarak gelişir. Turgor basıncı ya da turgor, bitki hücrelerinin saf suya konmasıyla içine su alıp şişmesi ve hücrenin çeperine basınç yapması olayına denir. Etçillik birkaç kez bağımsız olarak evrimleşmiş ve alakasız bitki ailelerinde ortaya çıkan oldukça verimli bir adaptasyondur. Protein yapımı için gerekli azotu ve hücre duvarına gerekli kalsiyumu sağlayabilmek için geçirilmiş bir besin alma evrimleşmesidir. Etçil bitkiler çekirdeğin yapısına katılan fosfat ile klorofil için gerekli demiri de sağlayarak yaşamsal faaliyetlerini sağlıklı bir şekilde devam ettirip nesillerini sürdürebilirler. Etoburluk fotosentez ve kök sistemlere ihtiyacının yerini almaz. Etobur bitkiler de diğerleri gibi yeşil ve çiçekli bitkilerdir. Tüm etçil bitkiler gerekli enerjiyi şeker formunda sağlamak ve depolamak için güneş ışığını kullanabilirler. Hayvanları avlayınca da özellikle nitrat ve fosfat gibi mineralleri temin ederler. Etçil olmak onların mevcut tüm kaynaklardan en iyi şekilde yararlanmasına yardımcı oluyor. Etçil bitkilerin habitatları çeşitlidir. Diğer bitki türlerinin canlılıklarını sürdüremedikleri ortamlarda çok iyi gelişirler. Çoğu etobur bitki sulak, bataklık özelliği gösteren toprağı az yerlerde yaşar. Bazı özelleşmiş türleri kayalık ve kurak yerlere adapte olmuştur. Antarktika hariç her kıtada bulunabilirler. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Charles Darwin, İngiltere'nin Sussex fundalıklarında bulduğu sundew bitkilerini yakından inceledi. Darwin, onları amonyak tuzları, yumurta akı ve hatta küçük peynir kırıntılarıyla besleyerek bitki dünyasında etobur olduğunu ilk kez kanıtladı. Etçil bitkiler avlarını tuzaklarına çekmek için çeşitli stratejiler kullanırlar. Hatta böcekleri cezbetmesi açısından son derece renkli ve güzel kokulu olurlar. Kendilerini kusursuz şekilde kamufle ederek kurbanlarını cezbederler. Çekici ve ölümcül sindirim organlarından mümkün olduğunca uzakta çiçek açan uzun sapların ucunda gerçek çiçeklerini büyüterek avlarını yararlı tozlaşma yapan böceklerden ayrı tutarlar. Kapanlar özelleşmiş yapraklardır ve türler arasında çok çeşitlilik gösterir. Örneğin suibriğigiller denilen etçil bitkinin kapanı ibrik şeklindeyken Venüs sinek kapan türünün kapanı rozet şeklindedir. Çoğu etçil bitki avlarını besleyici bir böcek güvecine dönüştüren sindirim enzimleri üretir. Bazıları onlar adına avlarını parçalamak için bağımlı oldukları simbiyotik bakterilere cazip bir yuva sağlar.
Benzersiz adaptasyonları olan yüzlerce türüne rağmen etçil bitkiler yakalama yöntemlerine göre gruplanabilirler. Etobur bitkilerden sürahi şeklinde olanlar üstte uzun bir boyuna, altta ise balonsu su haznesine sahiptirler. Av sürahi kenarındaki nektara çekilir. Çemberdeki kaygan bir madde avın dengesini kaybetmesine ve sindirim sıvısıyla dolu tabana kaymasına neden olur. İbrik şeklindeki kapanında salgılanan nektar sincapgilleri ve fareleri cezbeder. Bu hayvanlar kapanın ağız bölümüne oturur ve dışkılarını bırakarak bitkiye besin sağlar. Borneo'ya özgü dev dağ sürahi bitkisi dünyanın en büyük etçil bitkisidir. Kutu şeklindeki tuzakları üç buçuk litre su tutabilen bir sürahi ile kırk bir santimetreye kadar büyür. Bilim insanları sindirim sıvılarında omurgalıları ve küçük memelileri gözlemlediler. Su ibriğigillere yaklaşan canlılar da kaygan yüzeyden kayarak sıvı içerisinde boğulurlar. Ağdamsı ve mumsu bir yapıya sahip olan bu sıvının içeriği henüz tam olarak bilinememektedir. Böcek kağıdı bitkileri yapraklarındaki tüylerde böcekleri cezbeden parlak yapışkan sıvı salgılarlar. Yapışkan tuzaklar nektar veya çiğ damlası gibi görünen tatlı yapışkan enzim damlacıklarıyla böcekleri ve diğer küçük avları cezbeder. Küçük böcekler yapışkan balçık yüzünden hareketsiz kalır. Daha büyük kurbanlar serbest kalmak için mücadele edebilir. Kendilerini müsilajla kaplayan böcekler boğularak ölürler. Bu türden olan gökkuşağı bitkisi özellikle çöllerde yaşar. Güneşgülü bitkisinin hemen her yöne kıvrılabilen dokunaçları böceği hemen sarmalar. Kese şeklindeki bitkiler böceği emerek kendine çeker. Av tuzak girişine yaklaşınca bir valf kapağı içi boş mesaneye açılmayı tetikleyerek avı içeri boşaltan bir emme yaratır. Kapı hızla kapandıktan sonra kaçışı önlemek için giriş balçıkla kapatılır. Sucul mesane otu tüm dünyada tatlı suda yetişen köksüz su bitkileridir. Filament benzeri sürgünleri küçük kabuklular için yiyecek çeken alg ipliklerini taklit eder. Su pireleri ve küçük su canlılarıyla beslenir. Saplarındaki küçük keseciklere dokunan canlı bitkiyi uyarır. Bu kesecikler büyük bir hızla açılarak suyla beraber canlıyı içerisine hapseder. Kesecikler kapandıktan sonra içeriye dolan su özel salgı bezleriyle tekrar dışarı pompalanır. Böylece kese yeniden hazır duruma gelir. Sucul keseotu en hızlı etçil bitkidir. Tuzak kapılarının sadece birkaç milisaniyede açılıp kapanması iki bin on yılında belgelendi. Su çarkı bitkisi tek su altı etoburudur. Istakoz kavanozu bitkileri Y harfi şekilli bir böcek yakalayıcısıdır. Ağız kısmındaki tüyler çırpınsa dahi böceği hızla aşağı doğru iter. Y'nin alt kısmı diyebileceğimiz mide bölümünde hızla sindirilirler.
Venüs kapanı bitkilerinde tuzağa giren böcek veya küçük sürüngen hassas tetik tüylerini uyarır. Bunlar yaprak bıçaklarını kapatmak ve ziyaretçiyi tuzağa düşürmek için elektrofizyolojik bir dürtü gönderir. Bitki hızla kapanarak arada avını sıkıştırır. Bir yemek elde edildikten sonra yaprak hayvansal proteini emmek için bir sindirim sıvısı salgılar. Bu avın sindirimi birkaç haftayı bulabilir. Venüs sinek kapanları Amerika Birleşik Devletleri doğu kıyısının subtropikal sulak alanlarına özgüdür. Küçük kertenkeleleri tuzağa düşürecek kadar büyüyebilirler. Sinek kapan bitkisi etobur bitkiler arasında en çok bilinendir. Çanak benzeri yaprakları ve cazip bir kokusu vardır. Yaprakları saniyenin onda biri hızında açılıp kapanabilir. Saniyede iki yüz kere kanat çırpabilen sinekleri kaslı yapıda olmamalarına rağmen nasıl bir manevrayla içeriye doğru hapsettiği hala merak konusudur. Tirbuşon bitkisi Güney Amerika'ya özgü küçük mor çiçekler açan spiral şekilli yeraltı tuzakları olan etçildir. İçeride avı bitkinin midesine eşdeğer olmaya zorlayan küçük tüyler vardır. Etçil bitkilerin av tercihi genellikle eklem bacaklılar olsa da bazı büyük etçil bitkilerde amfibilerin yani iki yaşamlıların ve küçük memelilerin kalıntıları bulunmuştur. Etçil bitkiler avı yakalayıp öldürürler. Avın sindirimini kolaylaştıran bir mekanizmaya sahiptirler. Avdan asimile edilen besinlerden önemli bir fayda sağlarlar. Ama hayvanları yakalayan veya öldüren tüm bitkiler etçil olarak kabul edilmez. Bazı Eroid ve Aristolochia türleri tozlaşmayı kolaylaştırmak için çiçeklerinde böcekleri yakalar. Tozlayıcıları öldürmezler çünkü tozlayıcılardan bazıları çiçekte ölürse bu bitkinin yararına olmaz. Gerçek etobur olduklarını iddia etmenin daha da zor olduğu etçil bitkilerin bazı özelliklerine sahip başka birçok bitki türü vardır. Bunların tartışmalı olanlarından biri de Roridula'dır. Sadece Güney Amerika'ya özgü etçil bitki olan Roridula'nın üzerinde Pameridea yaşar. Bu küçük böcek bitkinin yapışkan tüyleri tarafından yakalanan diğer böceklerin sulu iç kısımlarını emer ve yapraklarda dışkılar. Roridula yaprakları salınan dışkıdaki besinleri oldukça verimli bir şekilde emer. Roridula'nın akrabası olan en eski etçil bitki yaprağı fosili otuz beş milyon ile kırk yedi milyon yıllık olduğu tahmin edilen bir Baltık kehribarında bulunmuş. Baltık'ta, hatta daha çok kuzeyinde hala etçil bitkiler bulunabilir. Örneğin yağ çanağı da denen Pinguicula isimli etçil bitki Kuzey Kutup Dairesi'nde gelişebiliyor. Yağ çanağı etçil bitkisinin yaprakları Norveç'te üretilen Şükmülk isimli bir süt ürününün yapımında kullanılan doğal bir bakterisit yani bakteri öldüren madde üretir.
Turna gagası olarak bilinen yarı etçil bitki Serranium viscosissimum türünün proteinleri parçalayacak enzimleri olsa da av yakalamalarını sağlayacak kapanları yoktur. Darlingtonia ve bazı Nepenthes türleri de avlarını sindirme yeteneklerini kaybetmişlerdir. Bunlardan yarasa sürahi bitkisi yünlü yarasalarla büyüleyici bir ittifak kurar. Nektar üretmek yerine uygun bir tüneme yeri sunar. Bu türler avdaki besin maddelerinden yararlanabilmek için bakterilere ve diğer organizmalara güvenirler. Örneğin A B D'nin dağlık bölgelerindeki bataklıklara özgü kobra bitkisi cinsinin tek türüdür ve kendi sindirim enzimlerini üretmez. Avını parçalamak için bakterilere güvenir. Bilimsel olmayan şekilde söylemek gerekirse diğer organizmalar bunu kendisi için yapınca bitki avını sindirme zahmetine katlanmıyor. Bilimsel olarak açıklarsak enerjiyi sindirim için harcamanın seçici bir avantajı yoksa mutasyonlar sindirimi ortadan kaldıracak şekilde birikecektir.